Bizim için biliyorsunuz vücudumuzdaki fazla yağ oranı e, olduğu zaman bunu yok etmemiz lazım biliyorsunuz.
Bu tarafa doğru anlatır mısınız?
Özellikle karın bölgesi bizim için e, karın ve basen ve kollarda birikiyor.
Şöyle.
Biz bugün sadece karın hareketleri yapacağız. Size beş güzel hareket göstereceğim. E, bunun için ilk önce sırt üstü bir yatalım.
Sırt üstü yatalım.
Sırt üstü yatalım.
Sırtınızın üstüne.
Ayaklarınız bu tarafta olsun. Evet. Şöyle
Evet.
Peki bunları herkes yapabilir mi?
geçelim. Tabii ki bunları...
Karın yağlanması olan herkes yapabilir mi?
Şimdi ben size her zaman mekik mekik deriz değil mi? Herkes mekiği e, genelde çoğu insan yanlış çeker.
Hı hı.
Şimdi biz, e, ben size e, ufak e, püf noktalarını göstereceğim. Nasıl çekeceğiz, nasıl yapacağız. <coughs> Şimdi ayaklarımız, parmak ucumuz, dizimiz ve leğen kemiğimiz paralel bir şekilde dizlerinizi büküyorsunuz.
Dizleri büküp biraz kendinize doğru.
Evet, çok güzel.
Evet. Ayak tabanlarınızı yere basın.
Ayak tabanlarınız yere olsun. Elleriniz yanda olsun. Çok güzel. Şimdi hem karın ısındıracağız. İlk hareketimiz şu. Bel boşluğumuzda bir tane sünger var. Islak bir sünger var. Tamam mı? Şimdi nefes alacaksınız. Nefes verirken o süngerdeki suyu iyice ezeceksiniz. Tamam mı? Yani şunu yapacağız. Nefes alıyorum. Nefes verirken iyice bastırıyorum.
Şöyle yapabilir miyiz Tuğba Hoca?
Hı hı.
Sizi ben ayağa alayım. Şurada siz de bir yandan yaparken anlatır mısınız?
Evet. Ben burada göstereyim.
Biz de iyice görelim.
Daha iyi olur.
Sizi şöyle alayım.
Şimdi bayanlar.
Evet.
İlk önce ısınmadan başlıyoruz. Parmak ucum dizi ve leğen kemiğim paralel. Kollarım yanda. Bel boşluğunda isterseniz bir boşluk var. Bu boşluğu nefes alıyorum. Nefes verirken iyice omurgayı mindere doğru bastırıyorum.
Bel boşluğunuzu arkaya doğru, yere doğru bastırıyorsunuz.
Evet. İyice bastırıyorum.
Anladık mı şimdi? Burada bir boşluk var.
Evet.
Boşluk var. Bastırın.
Nefes alıyorum. Nefes verirken iyice bastırıyorum.
Bastırın elimi. Şuradaki boşluktan bahsediyoruz. Şunun alt tarafı yani.
Evet.
Şuradaki boşluk. Elim rahat rahat girebiliyor.
Evet bayanlar.
Görüyorsunuz.
Aslında elinizi koyarsanız onu belki
Evet.
Şöyle bir yapın.
ezebilirsiniz.
İyice bastır.
Kendiniz de yapın. Evet.
Hatta bir elimizi koyabiliriz. Çok güzel. Süper. Bastır iyice. Karnı iyice içeri doğru alıyoruz. Çok güzel bastır. Süper. Devam. Evet. Nefes alıyoruz. Nefes verirken iyice bastırıyoruz. Sekiz tekrar yapıyoruz bayanlar. Bir, iki, güzel.
Siz de yapar mısınız hocam? Evet.
Evet.
Bakın ne kadar kolay değil mi?
Haydi bakalım.
Hiç gözünüzde büyütmeyin.
Sayıyoruz.
Bir, başlıyoruz.
Bir,
Nefes al, ver iki. Haydi bakalım.
üç,
Üç, güzel. Nefes al, ver dört.
dört,
İyice bastır.
beş, altı, yedi, sekiz.
Beş, altı, nefes al, ver yedi. Son kez sekiz. Çok güzel. Isındıktan sonra şimdi ellerinizi başınızın arkasına alın.
Eller başın arkasına.
Özellikle boyun fıtığı olanlar çok dikkat edecek. Ee, Çeneniz ve köprücük kemiğinizin arasında bir yumruk mesafesi olsun mutlaka. Tamam mı? Boynunuzu çok zorlamıyorsunuz. Şimdi ne, nefes alıyorsunuz, nefes alıyorsunuz.
Boynunuzu öne bastırmıyorsunuz.
Nefes verirken başınızı yavaşça yukarıya doğru kaldırıyorsunuz.
Hafifçe yukarı. Boynunuzu bastırmadan, boynunuzu kapatmadan yukarıya bakın, düz tavana bakın, tavana bakın,
Evet. Burada çok güzel.
Yapar mısınız siz de?
Evet.
tavana bakın, tavana
Yapın lütfen. Görmeye devam
Nefes alıyorum.
bakarak
edelim.
Başlıyoruz. Bir. Nefes al, hep beraber. İki. Çok güzel. Burada püf nokta en önemli olan şey şu. Bel boşluğu her zaman kapalı olacak. Karnımızı kilitliyoruz. Nefes al, ver. Dört. Güzel bayanlar. Haydi bakalım. Beş. Nefes al, ver. Altı. Yedi. Ve son kez. Bekliyorum ve yavaşça bırakıyorum. Süperiz. Şimdi ayaklarımız yerde. Parmak uçlarınızı dokunun.
parmak uçlarınızla dokunun yere, bacaklar kırık.
Evet. Çok güzel. Tekrar şimdi elleri bakalım başımızın arkasına alalım bayanlar. Bel boşluğu kapalı. Buna dikkat ediyoruz. En önemli olan kısım bu. Ellerimiz başımızın arkasında. Şimdi başımızı kaldırırken aynı esnada dizlerimizi de yukarı kaldıracağız. Hem alt karın aynı esnada bu.
Başı kaldırırken dizleri de kendinize çekiyorsunuz. İkisi birden kapanıyor. Evet, aynı böyle.
Evet. Nefes alıyorum. Ayaklarım yerde. Nefes verirken sağ kaldırıyorum. Nefes al ve ver. Çok güzel. Bir. Nefes al. Ver.
İki.
İki. Bravo bayanlar. Üç. Hem alt karın hem üst karın devreye giriyor. Nefes al. Ver. Dört.
Aynı anda ama. Aynı anda.
Beş. Aynı anda yapacağız. Altı. Yedi. Ve sekiz. Süper. İyice yorulmaya başladık şimdi.
Nasıl hissediyorsunuz?
<laughs> Nasılız?
Yoruldunuz mu?
Şimdi.
Göbeğimiz acıyor şimdiden. Ka- kas- kasları hissedebiliyorsunuz.
Evet.
Evet.
Haydi bakın bayanlar. Şimdi tek bacağınızı uzatın. Bu da çok güzel bir karın hareketi.
Yapıyor musunuz? Tamam. Bacağı düz
Çok güzel.
Süper.
uzatalım.
Düz uzatalım bacağı.
Bir bacak yukarı düz uzatılıyor. Evet.
Ama paralel.
Haydi bakalım.
Tam yukarı değil de
Şöyle, şöyle.
Paralel.
biraz daha aşağı doğru.
Aşağı, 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 şöyle.
Evet.
Evet.
Evet, çok güzel.
Bacağınızı yere doğru uzatın ama yere koymayın.
Yere kadar indirin, yere değmeden tutun orada.
İndirin. Evet. Şimdi eller tekrar başın arkasında. Boynunuzu zorlamayın. Bel boşluğunuz kapalı. Şimdi nefes alıyorsunuz bayanlar. Aynı anda ayağınızı ve başınızı kaldırıyorsunuz. Bir. Güzel. Haydi bakalım. İki. Beraber. Sekiz tekrar yapıyoruz. Üç. Nefes al. İnerken, yukarı çıkarken nefes ver.
Bunu dizi seyrederken falan da yapabiliriz, değil mi?
Güzel. Dört. Aynen.
Hiç özel bir şey yapmaya gerek yok.
<laughs> Beş.
Spor merkezine gitmeye gerek yok.
Güzel. Altı.
Yere yatıp halının üzerinde.
Yere yatıp halının üzerinde iki dakikada yapabilirsiniz.
Yedi. Ve son kez sekiz. Haydi diğer bacağı şimdi. Uzatalım diğer bacağı. Evet, hazır. Yerdeyiz. Nefes al ve ver. Aynı anda yukarı doğru kaldırıyoruz. Boynunuza çok dikkat edin. Çok fazla zorlamayın. Çok güzel.
Bu egzersizler özellikle ince bir bel için.
Üç, dört,
Karın yağları, karın kasları için.
beş,
Sanki ortada kapanıyormuş gibi böyle.
altı, Yedi. Yerde kapanacağız, yukarıda açılacağız. <laughs> Devam. Son bir tane daha. Haydi bayanlar, çok güzel. Şimdi e, yan tarafları çalışacağız. Tamam mı? Şimdi bunun için ne yapacaksınız? Bir elinizi başınızın arkasına alın. Çok güzel.
Bir el başın arkasında, tek el.
Sadece bir el. Sağ el. Sol elinizi de yana doğru uzatın.
Sol elinizi yana böyle uzatıyorsunuz vücudunuzun yanına.
Evet.
Şöyle düz.
Şimdi bayanlar burada unutmayın en önemli kısım şu. Bel boşluğu kapalı, karın içeride. Şimdi uzattığınız elinizde topuğunuza doğru kısa kısa uzanıyorsunuz.
Şu eli bu topuğa doğru hafif hafif uzatıyorsunuz.
Evet, topuğa doğru sadece uzattığınız elle, sol elinizle topuğa doğru uzanıyorsunuz.
Şu el, şu elle şöyle. Ama bu kalsın. Hayır, bacağınızı değil, tam tersi elinizi.
Bacağınızı değil.
Şöyle bedeninizle beraber elinizi değdirmeye çalışın.
Evet.
Birazcık değdirmeye çalışın.
Nefes al, ver.
Çok güzel. Bir daha, bir daha.
Evet bayanlar, haydi.
Şu aradan çekilince görecek şimdi izleyicilerimiz.
Güzel.
Evet. Bir daha, çok güzel.
Devam. Haydi son beş tekrar. Beş, dört, üç, iki, evet.
Bu da yan tarafları çalıştırıyor. Yani o bizim bölgesel yağlarımızı yanlara doğru parçalamak için yapılan egzersizler.
Ve son kez. Kesinlikle. Evet, diğer kolu alalım başımızın arkasına. Kolunuzu uzatın, sağ kolunuzu. Karın içeride hazır. Nefes al. Nefes verirken topuna doğru uzan. Bir. Haydi bayanlar. İki. Çok güzel. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Ve sekiz. Ayaklarınızı leğen kemiği hizasında açın. Açtık mı? Tamam, süpersiniz.
Açtık.
Bir kere vücudumuzu dik tutuyoruz. Bir uzayalım şöyle, bana bir yaklaşın. <laughs> Şimdi ellerinizi böyle yanına alalım. Evet. En önemli nokta şu. Belinizde bir kemer olduğunu düşünün. Tamam mı? Bu normal hayatta dörtte ise eğer bunu siz üçe alın. Herkes şöyle bir çeksin. Tamam mı? Şöyle bir tutun.
Bir çekin karnınızı. İçe doğru çekin.
Evet. Bunu sakın bırakmıyorsunuz. Egzersiz boyunca devam ediyoruz. Tamam mı? Kemer üçte. Şimdi leğen kemiğimizi sabit bırakıyoruz. Ellerimiz yanda. Oynama yok. Nefes al. Ver. Kesinlikle bunu bırakmıyoruz. Kemeri bırakmayın bayanlar. Haydi bakalım. Nefes al.
Kalçanız hareket etmeyecek yani.
Evet. Kalça hiç hareket etmeyecek.
Sadece üst kısım.
Evet. Altı bıraktık, sadece üstümüzü oynatıyoruz.
Mutedil dalgalı duruyor.
Haydi bakalım.
Herkes böyle bir karışık.
<laughs> Şimdi bekleyin. Herkes bu taraftan bir başlayalım bakalım. Haydi hazır.
Herkes bu tarafa.
Başla. Bir, güzel.
Bir,
İki.
üç.
Karnı oynatmıyoruz.
Evet. Bu yaptıklarımızı
Kalçayı oynatma. Tut, çek karnı içeri. Güzel.
Bakın ne kadar kolay.
yani ince bir bel için
Ama kafalar çarpmasın, dikkat edin.
Evet. <laughs>
<laughs> bütün bu hareketleri web sayfamızdan görebilirsiniz.
Bravo bayanlar. Süper.
Ben yetişemedim.
Evet.
Hangi hareketti, nasıl yapılıyordu derseniz girin web sayfasına ve
Çok güzel.
Bakın ne kadar kolay.
özellikle karın yağları için hareketlerimizi tek tek web sayfamızdan da görün.
Evet. Bunu e, elimizde bir, bir buçuk kilo dumbbell'larla da yapabiliriz. Pet şişesiyle de olabilir bayanlar.
Pet su şişeleriyle değil mi elimizde?
Bunu zevk... Evet, evet, evet. E, bunu zevkli hale getirin. Yana yaptık mesela.
Başka?
Aynı şekilde öne.
Karın ama en önemli unutmayın. Burada kitleyin belinizi.
Hep karnımızı kasıyoruz.
En önemlisi sakın şunu yapmayın. Şu yok. Tamam mı? Bunu sabitliyoruz.
Burası sabit.
Evet, burası sabit.
Herkes göbek deliğini içeri çeksin. Göbek deliğini herkes içeri çeksin.
Evet.
Peki başka ne yapalım? Var mı bir şey daha?
Başka ne yapabiliriz? Ellerimizi alalım. Haydi bakalım başın arkasına. Güzel. Karın tekrar içeride. Hadi bakalım. Şimdi ayakları biraz daha açalım. Karnı kilitledim. Nefes alıyorum. Ve ver. Burada hem karın hem belimiz çalışıyor. Nefes al ve ver. Karnı sakın bırakmayın. Nefes al, ver. Seni kaldıran karın kası olsun.
Dizleri büküyor muyuz?
Evet. Sizleri hafif bükebilirsiniz. Hafif. Boynunuzu belinizi rahat bırakın. Evet. Güzel bayanlar. Nefes al ve ver.
Hep beraber yapalım mı?
Süperiz.
Farklı farklı yapıyoruz.
<laughs> Bir.
Bir,
Evet. Haydi bakalım. Sekiz tekrar.
iki,
İki. Güzel. Üç. Bravo. Dört. Devam. Beş. Altı. <laughs> Yedi. Haydi bakalım.
Yavaş yavaş.
Son kez bayanlar. Sekiz. Bayanlar herkesin evinde oklavamız vardır değil mi? Değil mi?
müzik istiyoruz değil mi bu arada?
<laughs> Baklava açarız değil mi?
Kesinlikle.
Evet, müziğimiz de gelsin.
<laughs> Şimdi ister oklava sopası, isterseniz Vileda'nın sapı da olabilir. Şimdi e, havlu da olabilir.
Havlu olur mu?
Evet, havlu da olabilir. Şimdi hayali sırtınızda bir sopa var. Aldık sopamızı. Tamam mı? Şimdi tekrar bayanlar. Ayaklar leğen kemiği hizasında.
Kollar, eller omuz hizasında.
Evet.
Eller omuz hizasında aşağıda.
Bak atkı kullanan var, güzel. <laughs> Evet, haydi bakalım. Şimdi karnımızı yine kilitledik. Karın içeride. Bırakmıyoruz orayı. Haydi bakalım. Bu tarafa doğru. Başla. Bir. Sadece bu tarafa. İki. Güzel. Kal burada. Üç.
Yine kalçalar hareket etmiyor değil mi?
Kalçalar sabit. Dört. Beş. Güzel. Altı. Yedi. Sekiz. Ve şimdi diğer tarafa. Bir. Güzel. Nefes al, ver. İki. Üç. Dört. Karnı bırakmayın. Beş. Altı. Bravo. Yedi.
Doğru nefes eğilirken verip kalkarken almak mı?
Ve evet. Şimdi evet nefes alıyoruz.
Nefesi gösterir misin?
Şimdi nefes alıyorum burada. Kası sıkıştırırken nefes veriyorum. Evet. Tekrar nefes al. Oksijen çok önemli. Ve diğer tarafa. Evet. Nefes al ve ver. Bravo bayanlar. Al nefes. Ver devam. Çek. Güzel. Dört. Son dört tekrar yapacağız. Bravo. Evet.
Veriyorsunuz, alıyorsunuz, verdiniz nefesi, aldınız tekrar.
Yüzlerimiz gülsün. Evet. Nefes al. Ver.
Zorlanıyoruz, hemen suratlar düşmeye başlıyor. Gülümseyelim bakalım. <laughs> Nefes al. Ver. Evet. Süper bir şey yapıyoruz şu anda. Çek.
Hocam dört dedin on iki oldu ha.
<laughs> Size kaptırdım. Hadi bırakalım. <laughs>
Evet şimdi e, hiç oturmayalım, hiç oturmayalım. Bir iki tane de isterseniz bacak çekme egzersizi gösterelim ki gene karın kaslarımızı sıkıştıralım.
Evet. Tamam.
Son bir egzersiz yapalım.
Son bir egzersiz yapalım. Ee, şimdi herkes yan dursun.
Birbirinizi ayağına basmayın.
Evet. Kollarımızı uzatalım. Evet. Karın içeride. Vücut dik, omurga düz. Evet. Şimdi nefes alıyorum. Nefes verirken çek bacağını. Uzat, nefes al ve ver. Bravo. Nefes al ve çek. Evet. Bakın şimdi çoğumuz sağa sola gidiyoruz değil mi? İşte bunun sebebi karın kası kuvvetli değil bayanlar. Bunu çalıştırın mutlaka. Bak dengede duramıyoruz. Sağ sol. Şimdi tekrar bak bacağımı aldım. Dengeyi ne sağlıyor? Karın kası. Unutmayın. Karnınızı lütfen sağlam tutalım, tamam mı? Haydi bakalım nefes al. Dengeli ve ver. Güzel. Hadi bakalım dengede kalalım. Nefes al ve ver. İki tekrar daha yapalım. Evet. Son bir tekrar.
Bakın to- to- topuklu ayakkabılarla bile
Harikasınız.
Harikasınız.
<laughs> Hadi diğer tarafa.
yapıyoruz yani.
Bravo.
Ayça sen topuklularla yaptıktan sonra
Evet. Diğer tarafa.
Topuklular, etekler.
diğer tarafa yapacak mıyız?
Diğer tarafı da.
Diğer tarafa da kaldı. Yapalım. Haydi bakın diğer tarafa.
Hadi yapalım. Hareketi tamamlamış olalım.
Evet. Karın içeride. Uzattım kolları. Bacağımı hafif uzattım. Çok arkaya değil. Dengeyi unutma. Karın kası sağlıyor.
Önünüzdekinin belini yakalayın.
Evet. Bütün dengemiz burada. Merkez burada. Şimdi uzat kolları. Nefes al. Nefes verirken kolları ve bacağı çek. Evet. Haydi bakalım. Al nefes. Ver çek. Bravo. Hadi bakalım arkadakiler. Süper. Çek. Üç. Nefes al. Dört. Haydi bakalım. Beş. Karnı bırakmayın. Altı. Çek. Yedi. Son bir tane daha yapıyoruz. Al nefes. Ver sekiz. Bravo.